Oturumun ikinci, ses geliyor herhalde. Oturumun ikinci sunumunu e, Fırat Erkmen Bey sunacak. Karayolu esnek üst yapılarında tahribatsız defleksiyon ölçümleri ve sıcaklık düzeltme metotları. Buyurun.
Evet, buyurun. Süreniz başladı.
Ee,
Süreye dikkat ederseniz seviniriz.
teşekkür ederim hocam. E, merhabalar, e, ben Fırat Erkmen, doktor inşaat mühendisiyim. E, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde e, doktora eğitimimi tamamladım, mezun oldum. E, danışman hocam e, Figen Kalyoncuoğlu ve e, Mesut Tığdemir hocamızla birlikte hazırladığımız e, Karayolu Esnek Üst Yapılarında Tahribatsız Defleksiyon Ölçümleri e, ve Sıcaklık Düzeltme Metotları adlı bildiriyi sunacağım. E, bilindiği üzere ülkemizde en yaygın kullanılan ulaşım ağı karayolu ağlarıdır. E, ve yol üst yapısı da bu karayolu ağlarında güvenlik ve konforu sağlayan en önemli e, parametre olarak görülmektedir. E, günümüzde ülkemizde mevcut altmış sekiz bin beş yüz yirmi altı kilometre yol ağının yirmi sekiz bin üç yüz altı kilometrelik bölümünü bitümlü sıcak kaplama e, olarak hizmet vermektedir. Ve e, alttaki tabloda görüleceği üzere e, bitümlü sıcak karışım yol miktarları her yıl yükselen hızlarla artmaktadır. E, bu artış da dolaylı olarak yol yapımına ayrılan yatırımların ve maliyetlerin artmasına neden olmaktadır. E, yapılan büyük yatırımlar sonucu elde edilen bu varlıkların korunması, yönetilmesi için bakım onarım ihtiyaçlarının doğru şekilde belirlenip doğru zamanda uygun metotların uygulanması önem taşımaktadır. E, bakım onarım metotlarının belirlenmesinde en uygun zamanın ve en uygun yöntemin e, belirlenmesi için üst yapının mevcut yapısal ve fonksiyonel durumunun tespit edilmesi gerekmektedir. Mevcut yapısal ve fonksiyonel durum, laboratuvar çalışmaları, araştırma çukurları gibi e, metotlarla belirleneceği gibi e, günümüz teknolojisinde tahribatsız test metodları kullanılarak da belirlenebilmektedir. Burada e, laboratuvar çalışmaları ve araştırma çukuru gibi e, yöntemlerin kullanılması e, örnekleme azlığı e, ve zaman kaybı açısından e, tahribatsız metotlara göre e, çok daha dezavantajlı durumdadır. E, Tahribatsız test metotları ise e, hem zaman kazancı hem de yapılan örneklemelerin e, araştırma çukuru ve deneyler gibi laboratuvar metotlarına göre çok daha fazla olması nedeniyle hata oranını yüksek oranda düşürmektedir. E, Karayolu mühendisliğinde analiz yapılırken e, iki temel soruya cevap aranır. Birincisi, üst yapı beklenen trafik yükleri altında ne kadar bir süre daha hizmet verebilecektir?
E, ikinci soru ise bu üst yapı için en uygun bakım, onarım ve yeniden inşaat stratejileri nelerdir? Bu soruların cevapları aranırken ilk aşamada kaplamanın maruz kalacağı yükleme koşulları öngörülerek üst yapı tabakalarının temel özellikleri belirlenme, belirlenmelidir. Yani e, bir önceki slaytta söylediğimiz gibi kısaca üst yapının mevcut durumu tespit edilmelidir. E, daha sonra da ekonomik kriterler e, ve ekonomik politikalar göz önüne alınarak optimum çözümlere ulaşılır. E, tahribatsız olarak üst yapının mevcut durumunun belirlenmesi e, temelde e, iki e, kola ayrılır. E, bunlar yapısal durum ölçümleri ve fonksiyonel durum ölçümleri. E, fonksiyonel durum ölçümleri profilometre ölçüm cihazı ile ölçülen e, düzgünsüzlük, uluslararası düzgünsüzlük indeksi, I R I dediğimiz ve e, tekerlek izinde oturma verileri olarak temsil edilmekte. E, ve bununla birlikte kayma direnci ölçüm cihazı ile ölçülen e, sürtünme direnci değeri e, olarak fonksiyonel ölçüm durumları, e, durum ölçümleri temsil edilmektedir. Yapısal durum ölçümleri ise defleksiyon e, ölçüm cihazı ile ölçülen, F V D ve H V D cihazı ile ölçülen e, yapısal dayanım ölçümleridir. E, bu çalışmada e, defleksiyon ölçümleri e, ve sıcaklık etkisi e, incelenmiştir. Üst yapının yapısal durumu taşıma kapasite, kapasitesi ile belirlenir. E, anlam olarak taşıma kapasitesi üst yapının yapısal ya da fonksiyonel olarak belirlenen bozulma miktarlarına ulaşmadan önce taşıyabileceği teker geçiş sayısı olarak tanımlanır. Yani taşıma kapasitesi e, istenilen minimum düzeyde hizmet veren bir yolun e, istenilen minimum düzeye gelene kadar e, taşıyabileceği geçiş sayısı olarak tanımlanır. Elastisite modülü ise taşıma kapasitesini temsil eden bir parametredir. Tahribatsız test metodları kullanılarak yol üst yapısını oluşturan tabakalara ait malzeme özellikleri, düşük şekil değiştirme değerleri elde edilerek tespit edilebilir. Düşen ağırlıklı deflektometre ekranda gördüğümüz cihaz bir çekici araç tarafından çekilen römork olarak çalışmakta. Araç merkezinde bulunan yüklerin üst yapıya yüklenmesiyle uygulanıyor. Ve yaklaşık bir noktadaki test periyodu bir bir buçuk dakika içinde tamamlanıyor. Yani bir bir buçuk dakika içerisinde yapılan ölçümlerle laboratuvarda ya da araştırma çukurlarıyla yapılacak veriler elde edilebiliyor.
<clears throat> Yol üstü yapısı tahribatsız test metodları arasında en sık tercih edilen e, metot düşen ağırlık deflektometresi dediğimiz F V D e, metodu geçici yükleme esasına göre çalışıyor. E, belirli bir ağırlık uygulanmak istenen etki seviyesine göre e, farklı yüksekliklerden kaplama yüzeyine düşürülerek e, kaplama yüzeyinde meydana gelen e, şekil değiştirmeler, defleksiyonlar ölçülüyor. E, defleksiyon kısaca e, yüklenen, uygulanan yükün e, oluşturduğu etki süresi içerisinde meydana gelen e, elastik ve plastik şekil değiştirme diyebiliriz. E, F V D ile yapısal e, F V D dinamik yüklemeyi üst yapıya aktarırken e, hareketli bir tekerlek yükünü simüle ediyor. E, F V D ölçümleri ile yapısal kapasite, kalan ömür hesapları, tabaka modüllerinin hesaplanması, rigid üst yapılarda e, yük iletim yeterliliğinin hesaplanması ve üst yapı yönetimi gibi amaçlar için kullanılabiliyor. E, burada da cihaza ait e, yük, e, altında bulunan yük hücresi ve e, ölçüm sensörleri e, görülmektedir. F V D ölçüm cihazı ile defleksiyon, e, üst yapı yüzey ve hava sıcaklığı, mesafe ve G P S verileri e, veri dosyası içerisinde toplanıyor. Yapılan analizler sonucunda ise e, tabaka modülleri, e, kalan ömür, e, yeni tasarımlar için, yeniden yapımlar için tasarım kalınlıkları, e, onarım çalışmaları için ise e, gerekli takviye kalınlığı hesapları e, yapılmaktadır. <clears throat> E, ölçüm cihazında bulunan pardon, e, merkezde yük hücresi e, ve yük bulunmaktadır. E, genel çalışma mantığı, e, biz kırmızı çizginin e, yükün dağılımı olarak kabul edersek, tabii ki bu yük dağılımı e, şekildeki gibi doğrusal olmayacaktır. E, tabakaların malzeme özellikleri ve dayanım kapasitelerine göre e, bu eğrilerin e, eğimleri değişecektir. E, fakat hani anlatım amacıyla e, doğrusal olarak yayıldığını kabul edersek, yüklen, yükleme yapıldığı zaman e, yükün kırmızı çizgi şeklinde dağıldığını kabul edersek, üst yapıda meydana gelecek hareket e, mavi çizgideki gibi olacaktır. E, dolayısıyla e, merkezden ölçülen defleksiyon değeri tüm tabakaların hareketini temsil ederken, e, en uç noktada e, ölçülen defleksiyon değeri ise sadece taban zemininin e, Şu bölgedeki hareket olarak e, bu sensör sadece bu bölgedeki hareketi bize verecektir. E, analiz mantığında ise e, elde edilen jeofonlardan elde edilen e, değerlerin birbirinden farkı alınarak e, her tabaka için birer defleksiyon değeri belirlenmesi e, ve geri hesaplama yapılarak e, elastisite modüllerine ulaşılması şeklinde e, analiz yazılımı çalışmaktadır. Dolayısıyla elde ettiğimiz defleksiyon eğrilerine bakılırsa e, bu eğrilerde uçtaki defleksiyonların, yani uzakta olan defleksiyonların e, eğiminin daha e, düşük, merkezdeki eğimin ise daha yüksek olduğu durumlarda e, taban zemininin güçlü, e, yukarıda üstteki tabakaların ise zayıf. Tam tersi şekilde e, uzaktaki eğimin e, daha düşük, e, daha yüksek, e, merkezdeki eğimin daha düşük olduğu durumlarda da taban zeminin zayıf, üstteki tabakaların dayanıklı. E, her iki eğimin de yüksek olduğu daha doğrusala yakın eğrilerde ise e, taban zeminin zayıf, üstteki tabakaların da zayıf olduğu yorumu ilk aşamada yapılabilir analiz öncesinde. E, yapılan bu çalışmada Dynatest marka seksen seksen iki model e, yüz yetmiş altı seri numaralı e, H V D cihazı, yani yüksek ağırlıklı düşen ağırlık deflektometre ölçüm cihazı kullanılmıştır. E, H V D ve F V D'nin tek farkı e, uygulanan yük miktarının H V D cihazında daha yüksek olmasıdır. E, H V D cihazı otuz ile üç yüz yirmi kilonewton arasında ayarlanabilir yük aralığında test yapabilir. E, bu da H V D cihazının hem e, esnek üst yapılarda hem de rigid üst yapılarda analiz için istenen miktarda defleksiyon oluşturabildiği anlamına gelir. E, bu cihazda uygulanan yük miktarının saptanması için merkezde bir yük, yük hücresi ve on adet defleksiyon ölçüm sensörü olan jeofon bulunmaktadır. Elde edilen veriler e, geri hesaplama yapılarak e, elastisite modülüne dönüştürülür. E, elast-, geri hesaplamanın e, başlangıcı bir e, iterasyon süreci e, olarak çalışır. E, başlangıcında bir iterasyon başlangıç modülü belirlenir. E, mevcut üst yapı tabaka kalınlıkları ve uygulanan yüklerin e, de dahil edilmesiyle defleksiyon hesabı yapılır. Hesaplanan defleksiyon ölçülen defleksiyonla karşılaştırılarak eşit olması durumunda e, doğru modülün bulunduğu, olmaması durumunda da iterasyonun yeni bir modülle tekrarlanacağı e, şeklinde geri hesaplama çalışmaktadır. E, bu çalışmada geri hesaplama analizleri için e, Dynatest'in L M O D altı yazılımı kullanılmıştır. L M O D altı yazılımı e, E, lineer elastik metot, denk kalınlık metodu ve sonlu elemanlar analizi olmak üzere e, üç farklı metot ile geri hesaplama yapabilmektedir. E, yapılan e, literatür araştırmalarında defleksiyon ölçümlerinde sıcaklığın e, yüksek derecede etkili olduğu tespit edilmiştir. E, soldaki grafikte görüleceği üzere e, laboratuvarda yapılan esneklik modülü deneylerinde sıcaklık arttıkça esneklik modülündeki düşme, yani taşıma kapasitesindeki düşme tespit edilmiştir. Aynı şekilde e, defleksiyon ölçümleri aynı noktada, e, aynı koşullarda, farklı sıcaklıklarda yapılan defleksiyon ölçümleri de sağdaki grafikte yer almaktadır. Bu grafikte de sıcaklık arttıkça e, esnek üst yapıların, esnek kaplamaların içinde farklı derinliklerdeki e, defleksiyon ölçümlerinin sürekli olarak arttığı, sıcaklık arttıkça defleksiyon değerlerinin arttığı görülmektedir. Bu durum dolaylı yoldan bize e, düşük sıcaklıktaki bir üst yapının e, yüksek sıcaklıktaki bir üst yapıya göre taşıma kapasitesinin daha yüksek olarak hizmet verdiği sonucuna e, iletebilir. E, ülkemizdeki yıllık ortalama sıcaklık verilerine bakıldığında e, Ocak, Şubat, Mart aylarında e, ve Kasım, Aralık aylarında beş derece civarlarında, beş altı derece civarlarında olan ortalama sıcaklık yaz aylarında yirmi beş derecenin üstüne kadar çıkmaktadır. E, ve bu durumda yapılan, Türkiye'de yapılan tasarımların, e, tasarımlarda kabul edilen elastisite modüllerinin ve e, defleksiyon ölçümlerinde kullanılan e, sıcaklık düzeltme metotlarının aslında ne kadar önem taşıdığı ve bu konunun e, ne kadar çok araştırılması gerektiğini gösteriyor. E, aynı şekilde e, soldaki görsel e, yaz ortalama sıcaklıkları, sağdaki görselde kış ortalama sıcaklıkları. E, özellikle Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinde e, yazların yüksek sıcaklık, e, kışların ise çok soğuk sıcaklıklarda olduğu ve e, Mersin, Antalya e, ve Ege kıyılarında e, genel olarak yıl içerisinde sıcaklığın hep yüksek olduğu görülmektedir. E, burada bize Erzurum bölgesi ile Mersin bölgesinin e, aynı tasarım kriterleriyle e, tasarım yapılmasının yanlış olacağını gösteriyor. E, üst yapı sıcaklığının elastisite modülü etkisinin araştırılması amacıyla e, Ankara Çevre Otoyolu'nda bir çalışma bölgesi belirlenmiştir. E, bu çalışma bölgesi belirlenirken e, Gölbaşı Ufuk Danişment Meteoroloji İstasyonu'na yakın bir bölge olan e, kesim seçilmiştir. Bu kesimde ekranda görüldüğü üzere e, iki nokta banket üzerinde, e, iki noktada trafik yükü altında tekerlek izi üzerinde seçilmiş ve işaretlenmiştir. E, yapılan ölçümlerde e, bankette e, yapılan ölçümler beş adet, e, trafik etkisi altında ise bir adet ölçüm yapılmış. Trafik etkisi altında yapılan ölçümler bu çalışmada kullanılmamıştır. Bir sonraki çalışmalara, daha sonraki çalışmalara e, altlık olması amacıyla veri toplanmıştır.
Fırat Hocam, toparlamak mümkün mü acaba?
Tabii. E, şöyle geçeyim, hani gerekli güvenlik önlemleri alınmış, e, ölçümlere ait e, resimleri atlayayım. E, asfalt sıcaklığının ölçülmesi için e, üst yapının B S K'nın tam ortasına, e, orta derinliğine gelecek şekilde e, matkapla delik açılıp buraya doldurulan suyun sıcaklığının üst yapının e, asfaltın iç sıcaklığıyla eşitleyene kadar beklenmesiyle e, yapılan her ölçüm periyodunda sıcaklık verisi toplanmış. Yapılan ölçümlerde e, her ölçüm periyodunda birebir aynı noktanın test edildiğine dikkat edilmiştir. E, alınan ölçüm sonuçlarında e, kırmızı ile gözüken sıcaklık verileri yükseldikçe defleksiyon verilerinde arttığı tespit edilmiştir. E, üst yapı kalınlıklarında tespit edilmesiyle e, geri hesaplama analizleri yapılmış e, ve tabaka modülleri hesaplanmıştır. Tabaka modülleri üç tabaka olarak B S K, granüler tabakalar ve taban zemin olarak hesaplanmış. Fakat çalışmada sadece e, B S K tabaka modülleri kullanılmıştır. Elde edilen sonuçlarda sıcaklık arttıkça elastisite modülündeki bariz düşüş e, açıkça görülmektedir. E, yapılan hesaplamalar sonucunda en düşük sıcaklık olan altı buçuk derecede e, hesaplanan esneklik modülü dört bin beş yüz doksan iki megapaskalken e, en yüksek sıcaklık olan kırk derecede alınan e, sonuç ise bin dört yüz yetmiş yedi nokta yedi megapascal olarak hesaplanmıştır. E, dolayısıyla e, kırk derecede yapılan e, biz referans sıcaklığı yirmi dereceye alırsak üç bin beş yüz kırk beş megapascal olması gereken e, gerçek değer kırk derecede yüzde yirmi dokuz, altı buçuk derecede ise yüzde elli sekiz oranında farklı çıkmıştır. E, bu ülkemizdeki sıcaklık değişikliğine de, e, sıcaklık farklılıkları da göz önünde bulundurulursa e, yapılan defleksiyon ölçümlerinin ve üst yapı tasarımlarının e, uygun sıcaklığa göre düzeltilmesi gerektiği açıkça görülmüştür. E, bu çalışmada literatürde mevcut kullanılan, e, en çok kullanılan sıcaklık düzeltme metodları incelenmiş. Elde edilen veriler, e, bu metodlar ile, e, düzeltilerek karşılaştırılmıştır.
<clears throat> Yapılan tüm analizler yirmi derece referans sıcaklığa göre yapılmış olup e, sonuçlar e, ekrandaki grafikte yer almaktadır. E, görüldüğü üzere bütün e, sonuçlar e, benzer bir şekilde eğilim göstermekte. Fakat özellikle otuz derece ve kırk derece arasındaki sıcaklıklarda alınan ölçümlerde farklı metotlar arasında far-, e, farklılıkların daha açıldığı e, gözlemlenmiştir. E, detaylı çalışmalar e, yapılmadan önce ilk aşamada e, ülkemiz için beş derece ile otuz derece arasında defleksiyon ölçümlerinin yapılmasının ve sıcaklık düzeltme metodlarının e, bu aralıkta kullanılmasının daha uygun olacağı görüşüne varabiliriz. E, otuz derece ve kırk derece arasındaki ölçümler için ise e, detaylı farklı bölgelerde detaylı çalışmalar yaparak e, ülkemiz adına e, farklı bir sıcaklık düzeltme metodu geliştirilmesini e, önerilmektedir. E, sonuç olarak yapılan defleksiyon ölçümlerinde doğru sıcaklık düzeltme metodunun seçilmemesi, hesaplanacak tasarım kalınlıklarının veya onarım için kullanılacak gerekli takviye kalınlıklarının fazla yapılmasına e, ve gereksiz maliyetlere, e, tam tersi olarak kalınlıkların e, gereğinden daha az hesaplanması da tasarım kalınlıklarının yolların erken bozularak e, çok daha büyük bakım onarım ya da yeniden yapım maliyetleri gereksinimine neden olacaktır. E, bu aşamada e, ayrıca ülke genelinde farklı iklimsel özelliklere sahip bölgeler olduğu için e, bu bölgelerde yapılacak araştırmalarla e, meteoroloji verileri, trafik verileri ve defleksiyon verilerinin incelenmesiyle e, farklı iklim bölgeleri için farklı referans sıcaklıklarının da kullanılması önerilmektedir. E, yani Erzurum bölgesinde e, referans sıcaklığın on beş derece olup e, Mersin bölgesinde yirmi beş ya da otuz kullanılması gibi. E, e, yıl e, bu pardon, e, üst yapının bozulmasına en çok etki yapan ağır taşıt trafiğinin e, yıllık değişimi e, bu çalışmalarda göz önünde bulundurulursa e, hem trafiğe hem de meteorolojiye göre e, ülkemize e, ait farklı referans sıcaklıkları ve bu referans sıcaklıklarının da e, değişken olarak e, elde edildiği e, düzeltme metotları geliştirilebilir. E, sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Hocam sorular dahil tüm süreyi kullandınız ama ben yine e, soru var mı diye e, bir salondan sorusu olan var mı?
Yok galiba.
Ben göremiyorum. Yok herhalde.
Ben de göremiyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.